Ah abi dal. Nasus ne ya? Bence Jayce iyidir. Neyle oynayalım? Zidans'la mı oynasak ya? Abi lütfen Faker'la travesti dövme anısı anlat. Çözüm diye korkularımı yenememek. Yenememek. Böyle iyi. Ben VC geliyorum chatim. Çok fena acıktım biliyor musun ya? Ben yemin ediyorum deli gibi acıktım birader ya. Lavuk vallahi K'Sante Sport oynuyor. Strong weak side, weak strong side'lar geldi karşıya. Aa, renk paketini seçmeyi mi unuttum chatim ben? Yoksa bu seçili hali mi? Ne diyorsunuz? Sanki seçmemişim vibe'ı var. Seçmiş de olabilirim aslında. Bakalım yeşili beyaz timsah gibisin. Renekton hesabı. Seçili mi? Seçili seçili. Tıkladım baba. Tamam baba. Hadi bakalım. En iyi Gnar kostüm, ben vallahi en çok Gentleman Gnar'ı beğeniyorum. En sevmediğim skin de bu adamın aldığı skin'i hiç sevmiyorum abi ya. Oğlum diyette leblebi gider mi, önerir misin? Gider abi. Ya tutup böyle bir kase yeme de. Ya bir avuç yesen kimse sana niye leblebi koydun demez yani. Hadi bakalım başlıyorum. Değil mi Furkan? Zutandır da gider diyette, gitmez mi ya? Lof, aa bizim red'i falan mı aldı lan adamlar acaba? Ha chatim? Yok, almamış. Belki almış da olabilir ama. Aa, minyonu alamadım ya. Neyse last hit'e devam ya chatim. Adam biraz fazla yardım etmiş ya. Okey, E'si yok. 3 level olmadan Q'ye atmıyoruz chatim. Okey. Gelen wave'i de bekliyoruz. Tamam, o Q'yu da tuttu. Güzel. Adamı wave ile birlikte dövmemiz lazım chatim. Aa, durduk yere kuleden hit yedik ya. Öldü ya bu adam. Güzel. Gayet güzel manage'ladık ya. 400 oradan desen ya biraz daha para olsa daha kıyak olurmuş ya. Bu adam benim burada bozmayı dener mi? Güzel güzel. Tekrar wave'imi bir düzeltmem lazım chatim. Yani benim adama böyle bir büyük wave'le gidiyor olmam lazım.
Ve flash'ı yok. Aa, Irelia bana geliyor olabilir herhalde. Dodge'lamadı bu sefer. Manayı birazcık toparlayacağım. Bence bu adamın burada şu an base atması lazım ya. Bunu yememem lazımdı. Boş yaptım. Biliyordum böyle bir şey çıkacağını. Belki bizimkilere Lilia'yı öldürtebilirim. Değdi mi ona görmedim. Abartıyor bizimkiler. Aslında geldim ha. Ben var ya sıçtım batırdım. Oo süper. Abi o wave böyle gidecek mi ya tapta şu an? Ha benim için kötü oldu da biz gene 2 kill aldık. Lilia'yı falan öldürdük ya. Wave çok büyük wave gitti. Evet benim E'ye atmamam lazımdı. Zaten hani LeBlanc adama E tutturmuştu. Onu sonra yapmam lazımdı. Boşa öldük yani anlayacağınız. Şu an benim yine burada birazcık dikkatli oynamam lazım çetim. Çünkü Lilia'nın Blue'su çıktı. Alıp beni deneyebilir. Aynen burada adam. Buradan bir QA daha denemek istiyorum ya adama. Baksana adam level farkını kapattı. Şu an çok dikkatli olmam lazım. Adam Mega Gnar. Dive deneyebilirler mi bana? Ya Hecarim ne aptal bir herifsin bu oğlum. Ha, ölecek ya yine de. Bana yazar burası bu arada. Ya o kill'i bana yazar. Seri burayı bir pushlayıp bir plate alalım bence çitim, ne dersiniz? Ha plate yok ki alalım. Gnar'ın TP'si yok, onu biliyorum. Yok abi işte benim var ya favori şarkım ya. Yine de koymuyor. Bir plate alsam tatlı olur ya. Öyle. Bozmaz. Sen abartıyorsun. Bak ben de base atıyorum. Gnar beni bozmaz inş. Her OTP edasıyla oynamana ne demeli? Bizim Hecarim azdı. Yalandan hani adama vuruyorum ayağına, bizim wave'in anasını çocuk ya. Vallahi hani yalandan wave'i alıyorum yapıp. Ha, bana adam bana Herald'ı bana veriyor ha. Vay be.
Bana verir mi ha, öldüm ben. Bilmedim. Of, bacılarını ya. Irelia mı geliyor? Sanki Irelia bayağıdır yok piyasada. Böyle bir yavaş o. Oh. Gnarok çık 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 çık. Güzel. Kuleyi aldık. Gene birazcık yanan biz olduk ya. Adama pro olduğumu mu söylediniz? Ondan mı tapa geldi adam? <laughs> Burayı ben bir pushlayıp tekrar kendime pushlatmam lazım. Aynen öyle, aynen öyle. Hecarim aynen öyle oğlum. Bu Lilia'ya buff yok abi. Belki Hecarim öldürür diye yaptım chatim. E'si de yok, aynen öldürdü. Şu an biz bot side'ı kaybediyoruz ama oyunun top side'ını iyi kazanıyoruz. Hadi lan K'Sante. Oo. Mid turret'ı da alırsak bayağı iyi olur. Açılır oyun. Abi plate'ler gitmeden alalım şunu. Herhalde bir tane Kai'Sa oyunu taşıyamaz inşallah ya. Ya şuradan Kai'Sa bana W atarsa bilir beni. Birazcık sıkıntı burası ya. Çok abarttılar ya. Hiç gerek yoktu. Buna hiç gerek yoktu. Ya boynum çok, şuram çok ağrıyor da chatim, hep burayı tutup duruyorum ya. Lilia solo Drake yapıyor. Adamlar da turret'ı alıyor. Ben deneyebiliriz belki. Ya da ben şu şeyi çalmak istiyorum ya. Allah çaldım. Abi jayce 2 item Shojin ne düşünüyorsun? Yok ya. O kadar ya. Jayce dediğin abi lethality ya. Ya gerçi Conqueror girip falan belki yaparsın ya. Sanmıyorum. Ama gene bence dördüncü item falan bayağı iyi olur şu an Jayce'e. Alacağım boyun. O kadar dayanabilirsek. Dördüncü itemi falan görürsem alırım. Oyun ama şu an duruldu ve adamlarda iki tane Drake var. Böyle biraz yürüsem mi ya? Al abi kuleyi. Bir gözüm de şu an LeBlanc'ta. Bize mi geliyor adamlar? Yoksa tapa mı çıkıyorlar?
Huge. Babak vlogları özledim, haberin olsun. Ben de özledim babak. LeBlanc'ımız götten yedi ama ne diyorsun bu işe? Abi şu an bizim böyle clean bir side lane oynuyor bilmemiz lazım ya. Ben bottan, LeBlanc top'tan, ikimiz böyle birbirine TP yardımlaşması falan. Hani öyle bir şey lazım. Yoksa adamlar şey yapmaya... Ah, çok ters döndüm. Allah kesti lan bizim çocuklar. Ya ben hani Lilia'nın pozisyonunu onu ben alabilir miyim? Drake çıkıyor. Buna bizim ayık oynamamız lazım. Ya nasıl vuruyorsun kule ya? Lilia mı geliyor? Ben ölmüş olabilirim. İrelia'ya vermeyelim kill'i. Gnar alsın. Ölme lan Hecarim. Sona Nore. We need to play on Drake. Slowly wait me. Evet. Dante var ya aslında oyunu taşıyor şu an adam. Support Sante. O da ölsün. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Side'ları LeBlanc'la biz düzgün oynadığımız sürece çok güzel. Bu bak ne yapıyorsun? Her gece uyumadan izleniyorsun. Senden Fatih abi ağlama RP alabilir miyim? Kopuyorum. <laughs> Abi şu an o modda değilim ya. Allah şu an tryhard modeldeyim. Hafiften de böyle uykum geldi. Şarkılar chill babuş. Öyle yapasım yok yani. Ses tonu. Anladın mı? O fazla o ses tonuyla ağlaman lazım. Kutunun oradan çıktı iki mermi. Bu Irelia bizim canımızı hala sıkabilir. Üf. Ne vurdum lan? Öldüm. Baron, baron. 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 Why no? Lilia, Kai'Sa, no R. Baron var, adamların yaptığı işe bak. Ben anlamıyorum birader ya. Bu daha mı iyi yani? Beleşe baron yani. Back. Çok kötü girdin. Of ne şey yaptı lan adam.
Ne gerek var abi? Baronu biz aldık işte. Yalnız var ya bir anda öyle. Yani. Vay. Ya ne yapıyorsun? K'Sante ana senin şimdi salak herif ya. Ya baron almışız oğlum, ölüymüş. Ha, baron aldık ama almadık gibi şu an. Aha var baron, ha yok tarzı. Yani ya var ya yok tarzı bir baron ya. Sen maçı taşıyordu da yani buna gerek yok abi. Bak adamlar yoktan yere şu an comeback attı. Gnar da helal olsun çocuk 0-4 haliyle ya bir itinayla böyle düzgün oynaya oynaya adam 4-4'e geldi yani azimle sıçan betonu delermiş hesabı. Bizim LeBlanc bayağı rahatsız bir herif ya. Çünkü bu Irelia'da üstüme flash atacakmış vibe'ı. Çıkın abi. Santa adamı ulti at çıksana. Aynen aynen, at ultiyi, at artık ultiyi, at artık ultiyi. Hadi lan Hecarim. Helal lan. Hecarim adamın manası yok. Of çok iyi be. Ezreal öldü ama. Ha o da ölmedi. Bayağı iyi. İyi. Bayağı iyi. Bayağı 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 iyi. Ama bak sen böyle herkese söylüyorsun ya, acaba onlar da sana sövüyor mudur? Seviyordur ya ama onlar cahilliğinden sövüyordur babuş. Artık yani dümdüz midden gitme zamanı geldi bizim. Bak Onaya vurmam lazım sanırım. Abi adamlar Drake'e adamlar mı girecek biz? Şu an ne yapıyoruz? Buradan çıkar mıyız ya? Adamlar önümüzde Drake aldı. Yazık. Allah yazık. Biz sadece kill alalım ya. Ya yine geldik aradan biz yalan olduk ya. Abi niye Drake'i almıyoruz Hecarim ya? Ya niye Drake'i almıyoruz? Adamları kovalıyoruz. Ben şeyim yetmiyor ya. Ya tamam fight'ı kazanıyoruz abi. Ya bir tane turret aldık. Ne oldu yani şimdi mesela, anladın mı chat? Ya ne oldu? Tamam aldık turret'ı da ne oldu? Pokla pokla. Yavaş oyna yavaş.
Ben Gnar'ı tutayım. Bana gel. Ya K'Sante harbi seni babuş ya. Oyun bitmez, baron alalım. Aynen. K'Sante sen ne yapıyorsun oğlum? Adama bak, bunu bile anlamıyor yani. Ya LeBlanc sen barona vursan ne olur, vurmasan ne olur? Hani sen git abi. Sen midi pushla. K'Sante dursun burada. Ne gerek var? Şu kadarıma kaç tane nerf yedi hala alınıyor sorma. Yalnız Shojin'den sonra bayağı şu an sıkıntı yaratacağım. Kai'Sa still huge. Bence ben şuraya direkt bir TP koyayım ya. Bakalım bir Q, bir E'den artık 2 Q atabiliyor muyuz?
An enemy has been slain.
1 atıyoruz. Atamıyoruz. Niye atamıyoruz? Ha 18'de mi atacağız? Yo atarım aslında. Dur bakayım. 1. Ucu ucuna atıyorum. Evet tipi kes. Blue'yu alsam ama var ya kesin atarım. Alsam. Abi aslında duralım. Niye durmuyoruz? Abi bak ben ne güzel bazuka atıyorum. Baksana bayağı vuruyorum ha. Evet Hecarim'in hareketi kes. Kaybettik oyunu. Ne o? Adam bile kendini ping diyor. Sadece benle duracaklar. Benle Ezreal adamların göte göte çalışacağız ya. Olay bu yani. Bu yani bak nasıl köpek gibi vuruyorum. Oyun bitti. Oyunu kaybettik. Niye böyle oldu bir anda? LeBlanc ne alaka tapta, ben bunu anlamıyorum birader. Ben bu saatlerde çoktan uyuyor oluyorum chat.
Öldür şu salağı ya. Hecarim yapma Hecarim, yeter vallahi yeter. İyi oynadın oynadın, oyunun anası bitirmeye başladım bir anda. Bunlar baron mu alıyor? Oğlum ben bunlara bayağı vururum ama ha burada. Böyle beleşe aldırtmayabilirim yani. Aldılar. Ona da vurduk. Adamlar Drake'i de aldı. Her şeyi alıyor herifler. Ah be, çalıyordum ha. Öldüm. Flash atacağım. Öldüm ya. GG. Ya free win oyunu kaybettik, gördünüz mü? Vallahi free win oyunu kaybettik ya. Daha da ben de benim içeride bir s**amaz Mountain Soul'da var ya. GGVP. K'Sante'nin şuradaki satışı bitirdi biliyor musun? Bir de abi Ezreal useless. Yani yapacak bir şey yok. Oo Heçi. Heçi my bratan. How are you? Ya he he Heçi. Heçi, what's up my friend? Did you miss me Heçi? Ah Heçi. Where is your fat? I lost all bro. I lost all. But I'm still sad Heçi, you know. I thought if I lose some weight maybe I happy, but I still sad Heçi. What do you do man? Heçi. Huh? This is cigarette for you. Heçi. Same bro, same. Dur, let me give you mod. Okay, you can write now Heçi. I give you moderator. Başladığımız yere geri döndük. You got time out. Heçi, did you miss the real başkan? Did you miss the real başkan? Oğlum adam banlanmadı, time out yedi ya. Çok yazı yazdığı için. Ya Ertuğ Baba. Ertuğ Baba is also lost so much weight. Yeah, really good guy. <laughs> You are the only one Heçi now. <laughs> <laughs> Yeah, you get the front taxi seat now. <laughs> Ben kaçıyorum. Heçi, good night bro. I'm out. Bye bye arkadaşlar, ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Thank you bro. Bye bye. Good night.